Beğendin mi?
Yani fena değil. İşte güzelmiş. İçiyorum.
Ee, buradan nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Eve gideceğiz sanırım. Selin? Selin? Gelme üstüme! Selin ne oluyor? İyi misin? Aa! Selin ne oluyor? Selin iyi misin?
Biz hepimiz aynı içkileri içmedik mi Nazlı?
Ya ne bileyim başka bir şey işte herhalde. Selin. Nasıl uçuyorlar? Nasıl uçuyorlar? Nasıl uçuyorlar? Selin. Savaş eşyaları topla çabuk. Ah, gelmeyin. Selin. Selin bir dur. Bir sakin ol Selin. Selin ya. Dur. Artık bir dur lütfen. Ya Selin dur. Ya Selin dur. Ya dur lütfen dur artık tamam sakin ol. Sakin ol kardeşim tamam sakin ol tamam. Geçecek hepsi tamam sakin ol. Derin derin nefes al. Tamam derin derin nefes al lütfen. Ya ne oldu sana böyle birdenbire ben anlamadım ki Selin dur bir dur ne olur tamam. Ya öyle niye bakıyorsun bana tuhaf tuhaf ya. Yarabbim. Hadi yürü. Selin yürü. Yürü kardeşim hadi. Yürü. Ya benim konuşturamıyorsun bile heyecandan ya. Sen ne ara bu hale geldin de böyle oldun sen.
Ne zaman içtin o kadar içkiyi? Ya bana da bir şey olsa? Ya, ya bana da bir şey olursa birdenbire ben ne yapacağım böyle ya? Allah'ım ya. Dur, dur Selin dur. Dur tamam tamam sakin. Ya Savaş görüyor musun şunun halini? Ben var ya bunu kordonda da taşıdım böyle sırtımda. Dur, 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 dur. Dur Savaş bir yardım et Savaş. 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 Oraya gitme. Savaş. Savaş iyi misin? Savaş sana ne oldu şimdi birdenbire ya? Savaş iyi misin? Beni duyuyor musun? Savaş. Ya ben anlamadım ki arkadaş. Uzaylılar mı ele geçirdi sizi birdenbire? Ya bana da bir şey olursa ben ne yaparım? Bizi kim kurtaracak şimdi? Savaş bir kendine gel, bir bir şey söyle. Savaş. Selin! Selin! Allah belanı vermesin. Selin iyi misin? Buraya gel. Buraya gel. Delirdin mi? Bir dur ya. Gel buraya ya. Ama gidiyor. Selin bir dur ya. Kıyamam ben sana. Selin. Allah kahretmesin ne yapacağım? Selin bir gitme bir dur. No bir dur. Savaş. Ya Selin, Selin dur. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmayacak. Selin dur. Dur ne olur dur. Gözünü seveyim dur. Alo. Alo Ali.
Nazlı?
Acilen yanıma gelmen, bana yardım etmen gerek. Selin dur.
Üzülme artık.
Ya annem bu durumdayken sen elimi tutunca bir kötü oluyorum.
Özür dilerim. Ama seni çok özledim ben.
Biliyorum. Ben de.
Peri! Ablanlar nerede?
Ne bilmem.
Benden izinsiz nasıl dışarı çıkarlar? Üstelik telefonlarını da açmıyorlar. Ben size ne söylemiştim Peri?
Bana niye bağırıyorsunuz ki?
Çünkü sözümü dinlemiyorsunuz. Ya başlarına bir şey gelirse?
Gelirse gelir. Siz bizim annemiz değilsiniz. Hem Ahmet abiye dediğiniz gibi biz toparlamak zorunda da değiliz.
Bu ne terbiyesizlik böyle? Benimle nasıl konuşuyorsun sen? Peri! Buraya gel! Peri!
Yalnız bu alkol işi değil, söyleyeyim sana.
Ya meyve kokteyli içtik. Bir şey yapmadık ki.
İşte.
Acaba gizli gizli başka bir şey mi içti Selin?
Bilmiyorum. O zaman içtikleri şeyde bir şey vardı.
Yo olamaz çünkü ben de aynısını içtim. Bana niye bir şey olmadı? Ali bu böyle olmaz, hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Hastane olmaz.
Aa, niyeymiş neden?
E kimseye bir şey açıklayamayız. Yani hiç kimse yanlışlıkla bir şey aldıklarına inanmaz.
İyi tamam eve gidelim o zaman, gizli gizli içeri sokalım, biz başlarında dururuz.
Ev hiç olmaz.
O niye?
Halam az önce aradı, sizi sordu. Muhtemelen bekliyordur.
Rana cadısı ya. Bildiğin sokakta kaldık o zaman.
Yok kalmadık ya. Bizim otellerden birine gideriz. Kendilerine gelene kadar bekleriz. Yapacak bir şey yok.
Of Selin of.
Alo Vedat. Ha Ali ben. Ee, on beş dakika arka kapıdayım. Yardımına ihtiyacım var. Tamam geliyorum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.